Silgi, kurşun kalem işaretlerini kaldırmak için kullanılan bir nesnedir. A B D ve Kanada'da silgi, İngiltere, Hindistan, İrlanda, Güney Afrika, Avustralya, Yeni Zelanda'da kauçuk olarak bilinir. Silgiler değişik malzemelerden yapılır. Daha ucuz olanlar sentetik boya bazlı sakızdan veya sentetik kauçuktan yapılırken daha yüksek kalitede olanlar vinil, plastik, sakız benzeri malzemelerden yapılabilir. İlkokuldayken sizin de kaybetmemek için boynunuza astığınız ama yine de ne yapıp edip ortalıktan kaybolan silgileriniz var mıydı? Yanlış yazdığınız bir kelimeyi silgiyle silmek isterken defterinizi daha da kirlettiğiniz ya da yırttığınız anlar oldu mu? Elbette olmuştur. Belki de kalemin ucuyla ismini silginin üzerine kazımayı sevenlerdendiniz. Çeşit çeşit şekilleri ve renkleriyle hepimizin zihninde ayrı izler bırakan bu küçük ama kullanışlı malzemenin ortaya çıkış hikayesine daha yakından bakmaya ne dersiniz? Hazırsanız başlayalım. Silginin icat edilmediği dönemlerde insanlar parşömen ve papirüs üzerine mürekkeple yazdıkları metinlerdeki hataları düzeltebilmek için kum taşı veya sünger taşı gibi kaba taş parçalarını kullanırlardı. İslam kültüründe hattat, el yazması eserdeki hataları gidermek için serçe parmağını ıslatıp hatalı kelime üzerine sürerdi. Aynı işlem birden çok tekrarlandığında mürekkep ister istemez dile de geçerdi. Bugün iyi eğitim görmüş, bilgi sahibi kişiler için söylenen mürekkep yalamış deyiminin de bu işleme dayandığı söyleniyor. Kağıt üzerindeki kurşun ve kömür izlerini silmek için ise bal mumu kullanılırdı. Bunun için yararlanılan bir diğer yaygın yöntem ise ekmek işiydi. Çok garip değil mi? Evet, yanlış duymadınız. bin yedi yüzlü yıllara kadar dünya üzerinde kurşun kalem izlerini silebilmek için ekmek içinden daha iyisi yoktu. Ekmek içi günümüzde hala kara kalem çizimlerinde ton farkı elde etmek için kullanılıyor. Şimdi tekrar geçmişe dönelim. Peki ne oldu da yazılı metinleri silmek için ekmek içinden vazgeçildi? Nedenlerden biri ekmek içinin kolayca küflenip bozulmasıydı. Diğer nedense tabii ki ekmeğin kutsal oluşundan kaynaklanıyor. Asıl neden ise sahneye yeni bir maddenin çıkmasıydı. Kauçuk.
Kauçuk, Fransız bilim insanları Charles Marie de la Condamine ve Francis Fresnel tarafından bin yedi yüz otuzlu yıllarda Avrupa'ya tanıtıldı. Araştırmacılar Güney Amerika'ya yaptıkları bir gezi sonrası doğal kauçuk ve kauçuktan yapılmış ürünlerden bahsetti ve Fransızca caoutchouc olarak nitelendirdikleri bu maddeyi bilimsel olarak tanımladılar. Kauçuk doğal veya sentetik olabilir. Doğal kauçuk, kauçuk ağacı tarafından üretilen lateksten elde edilir. Kauçuğun silgi olarak kullanılması içinse bin yedi yüzlü yılları beklemek gerekti. İngiliz mühendis Edward Nairn ekmek parçası yerine kauçuğu kullandı ve kauçuğun kurşun kalem izlerini silme konusunda iyi bir malzeme olduğunu keşfetti. Bunun ardından Nairn kauçuk silgi üretimine başladı ve bu malzemeyi yüksek fiyatlara sattı. Aynı yıllarda İngiliz kimyacı Joseph Priestley kurşun kalem izlerini silme özelliğinden dolayı kauçuk için rubber kelimesini önerdi. Silginin ham maddesi kauçuk olduğu için İngilizce'de silgi anlamına gelen eraser kelimesi yerine kauçuk anlamına gelen rubber kelimesi de yaygın olarak kullanılır. Silgi üretiminde kullanılan kauçuğun ilk formuyla ilgili bir sorun vardı. Kauçuk kolayca ufalanıyor, zamanla bozuluyor ve kötü kokuyordu. Bu sorun ise bin sekiz yüz otuz dokuzda mucit Charles Goodyear'ın kauçuğu sertleştirme yöntemini icat etmesiyle çözüldü. Goodyear bir gün uzun süredir üzerinde çalıştığı kükürtle karıştırdığı kauçuk örneğini sıcak bir yüzeye düşürdü. Ancak normal koşullarda erimesi beklenen kauçuk erimedi. Yaşadığı bu kaza sayesinde, tabii kaza denecek olursa, Goodyear bütün hayatı boyunca ulaşmak istediği hedefe ulaşmıştı. Vulkanizasyon yöntemi sayesinde kauçuğun sertleşmesi ve malzemenin dayanıklılığının artması zaman içerisinde silgi kullanımının hızla yaygınlaşmasını sağladı. Goodyear'ın bulduğu bu yöntem aynı zamanda araç lastiklerinin icadı için de zemin hazırladı. Günümüzde farklı malzemeler kullanılarak çeşitli renk ve şekillerde birçok silgi üretiliyor. Silgi üretiminde artık yalnızca sentetik kauçuk değil, dayanıklı ve esnek bir plastik türü olan vinil de kullanılıyor. Gördüğünüz gibi her dönemde insanlar yapmış oldukları yanlışları silmek için silgiye ihtiyaç duymuşlar. Silgi farklı malzemelerden üretilmiş olsa da her zaman insan yanlışını silme gayretinde olmuş. Başka bir çalışmada görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, bilimle kalın, benimle kalın.